Yolunu mu kaybettin güzelim?
İmdat!
Gel buraya.
İmdat! İmdat! Aa! İmdat! İmdat! Bırakın beni adi herifler. Ya bırak!
Boşuna uğraşma güzelim. Seni burada kimse duymaz.
Allah hepinizin belasını verecek, göreceksiniz. Akıncı gelecek birazdan ve beni kurtaracak. O zaman da kaçacak delik arayacaksınız.
Akıncı mı? O ne be? Sen çok çizgi roman okuyorsun güzelim. Burası gerçeklerin dünyası. Birazdan sana gerçekleri tattıracağız.
Akıncı?